Kadro dedi Engin. Fenerbahçe'nin 11'ine. Kadıköy'de Dostluk Kupası'nda Fenerbahçe Rayo Vallecano maçı başlıyor. İrfan Can sol kanada gönderdi, offside. İlk ata geliştirme. Köşe vuruşunu İrfan Can kullanacak. Mario Hernandez. Şimdi top bizde. Lopez. Unai Lopez'in ortası, kafa vuruşu. Bir müdahale geldi Attila Szalai. Bu arada yardımcı hakemin bayrağı da havada. İzliyoruz. Evet, işte ilk pozisyonda offside. Rossi, İrfan Can, Serdar Aziz, çok kalabalık geldik. Miguel Crespo arkaya doğru gönderdi. Attila Szalai, top kalecide kalıyor Diego Lopez. Vuruşunda top kalecide kalıyor Diego Lopez'de. Fran Garcia. Şimdi Abdülmumin. Raul de Thomas Bebe'ye doğru. Osayi Samuel peşinde. Bebe. Offside bayrağı havada. Bebe offside'da. Şimdi Bebe. Bebe'nin şutu. Top dışarı gidiyor. Ceza sahası içi. Dikkat edelim. Şut geldi. Ve top ağlara gidiyor. Rayo Vallecano 1-0 öne geçiyor. 1-0 önde. Top böyle gitti ağlara.
Gol ilk çalımda atmış zaten Trejo.
Trejo 1-0.
Yani orada Crespo'yu yanıltan o vücut çalımı olmuş ama iki tane kendi ceza sahamız içerisinde.
Raul de Thomas koştu. Raul de Thomas. Altay dikkatli, Altay! Altay! Önde. İşte az önceki pozisyon. Karşı karşıya Raul de Thomas. Altay çok iyi çıkartıyor sol ayağıyla gerçekten. İşte buradan daha net göreceğiz. Harika. Yerden oynadı. İrfan Can bıraktı. Lincoln yenik aldı topu. Lincoln şimdi kesti arkaya doğru Lincoln. Serdar kafa! Kaleci bir vuruş dışarıya. Olmadı. Fenerbahçe golü çok yaklaştı. Kaleci mi direkt mi bir kez daha bakalım. Serdar Dursun direkten dönüyor. Attila Szalai top dışarı. Olmadı. İşte Attila Szalai geldi ayağını fırsat ama olmadı. Serdar da iyi vurdu kafayı. Attila Szalai dışarıya.
Bebe'ye pas. Raul de Thomas'tan Bebe. Osayi Samuel peşinde. Bebe, Osayi Samuel.
Üstünü koydu ki Bebe'ye karşı. Hani aslında fizik olarak güçlü bir oyuncuya karşı.
Bu müdahale mükemmel. Olağanüstü. Az önce Miguel Crespo. Miguel Crespo. Miguel Crespo. Kaleci Diego Lopez. Sol tarafa Lincoln'e. Lincoln, hakeme baktık. Lincoln yaptı ortasını. Serdar Dursun. Pozisyon daha. Miguel Crespo işte burada yerde kaldı. Sonrasında orta arkaya geldi. Serdar kafayı vurdu, direkt dibinden dışarı gitti.
Ya aslında Fran Garcia ile eşleştirdi kendini. Orada ters eşleşmeyi buldu. Doğru koşuyu yaptı.
Arao gitti, o topu aldı, takımını atağa kaldırdı. 5 oyuncuyla geliyoruz. Arao pası verdi. Şimdi Lincoln. Lincoln Enrique yerden verdi pası. Rossi, kaleci Diego Lopez. Arao ön tarafa koşuyu yapmış. Ona çarptı, Diego Lopez'e kaldı top. Yazık oldu bu hata, bu pozisyona. Palazon bu istedi. Alioski ile oynadı. Lincoln koşu yaptı. Crespo boş kaldı orada. Miguel Crespo yerde. Miguel Crespo yerde. Enrique hemen gitti, aldı topu. Orada bakalım hangi oyuncumuz kullanacak. 1-1 arıyoruz. 1-1'in peşindeyiz. Geldi Lincoln. Lincoln direkten döndü Attila Szalai. Bu top dışarı gidiyor. Ölçüyor, biçiyor, vuruyor yine Lincoln Henrique. İşte bakın Lincoln Henrique'nin şutu. Nereye gitmiş top? Harika. Diego Lopez şaşırdı kaldı orada kaleci. Sonrasında Attila Szalai tamamlayamadı. İrfan Can Kahveci. Şimdi Miguel Crespo gönderdi Lincoln'e doğru. Lincoln yerde kaldı. Top kalecide. Kaleci burada Lincoln Henrique ceza sahası içinde yerde. Şimdi oraya Serdar Aziz geldi. Kazandık topu. Verdi pasını. Miguel Crespo aldı. Vuracak. Crespo dışarı gitti. Miguel Crespo.
Anında ne kadar çabuk ayağından çıkartabileceğine bakıyor ve bu da Fenerbahçe'ye fırsat yaratıyor.
Serdar savunma çizgisinden çıktı oraya. Nteka topu aldı. Nteka tekrar. Nteka vurdu. Altay çıkardı. Çok iyi uzandı Altay. De o görüş açısını kapatıyordu Altay'ın ama Altay sağına yatıp öyle mi uçtu ki? Şimdi Rossi pası verdi. Mia Zayt aldı. Mia Zayt yerden oynadı. İrfan Can geliyor. İçeride King var. İrfan Can kesti. Son anda müdahale geldi Mario Hernandez'den. Şimdi pasını verdi. Yerden Osayi Samuel orada. Serdar orada, korner.
Bir de topa hızla vermeyi başardı. Çok kolay top değildir yani. Orada son bir dokunuşla ağırlığını veriyor.
Araya giren
Yendiler kendi evlerinde.
tehlikeli geldi Rayo Vallecano. Ceza sahası içi Altay. Faul girecekler takımımızda. Mert Hakan uzun süre sonra sahalara geri dönüyor. Yaşadığı sakatlığın ardından oyuna giriyor. Bu değişikliği. Bebe getir topu. Bebe. Bebe yerden dışarıya. Martin üstten dışarı gidiyor top.
Yani
Yerden pas. Dışarı gidiyor ön direkte. Çok büyük bir fırsat. Yerden oynadı Zayt. Joshua King'in pası Pedro'ya. Pedro yerde, hakemde gözler. Maçın hakemi penaltıyı verdi. Pedro yerde, penaltı. Acı içinde Pedro.
Joshua King o kadar iyi ayarladı ki pasın hızını. Yani savunmayla kaleci arasına ne tam kalecinin çıkıp alabileceği ne savunmanın hamle yapabileceği. Pedro'nun çok iyi koşu.
Abdülmumin ve Pedro penaltı kullanıyor. Fenerbahçe beraberlik golünü arıyor. Osayi Samuel şut ve top ağlarda gol. 1-1. 1-1. Fenerbahçe 1. Rayo Vallecano 1. Geldi Osayi Samuel. Böyle vurdu. Ters köşe 1-1. Kadıköy'de 1-1. Mia Zayt pası verdi. Joshua King kaldı. Rossi ile oynadı. Rossi köşeye vurdu. Rossi Morro. Baskı. Kazandı İsmail. Geliyoruz yine. İsmail Yüksek bıraktı sola. Gol mü geliyor? Evet, gol! 2-1 Fenerbahçe geri dönüyor. Joshua King. Böyle kazanıyor İsmail Yüksek. Alıyor topu, sürüyor, getiriyor. Tercihini King'den yana kullanıyor. Ayak içi köşeye. Joshua King, Fenerbahçe 2, Rayo Vallecano 1.
Vuruş ama
Rossi'nin pası. Mia Zayt. Yine Rossi. Diego Rossi. Diego Rossi yine denedi top kaleci de Morro. Nteka. Nteka. Önünde kaldı. Nteka Altay. Altay. Dikkat edelim. Şut Osayi Samuel. Altay. İşte izleyelim.
Burada önünde kaldı Enteka'nın. Altay yine çıkardı ayağıyla. İlk yarıda sol ayağıyla inanılmaz çıkarmıştı. Bu kez sağ ayağıyla. Joshua King aldı rakibi Savelic'i yanına. Joshua King gidiyor. Rossi içeride. Ferdi içeride. King gidiyor. Joshua King çekti topu. Joshua King çevirdi arkaya. Yüksek. Sağında King, solunda Rossi. Mert Hakan da geldi. Sola oynadı. Rossi aldı. Rossi, Rossi, Rossi bıraktı. Şut! Kaleci Morro. Zayt vuruyor Morro. Öyle bir bunalttı ki Fenerbahçe Rayo Vallecano'yu. Ferdi, Ferdi şık hareket. Ferdi gidiyor. Şut, gol! Gol Ferdi! 3-1. 3-1. Sağdan geliyor Fenerbahçe. Soldan geliyor. Göbekten geliyor. Rakibi çıkarmıyor. Atak üstüne atak. Out çarptı. Ağlara gitti. Fenerbahçe 3. golü buldu. 3-1.
Göstere göstere, deneye deneye tüm oyuncularını hücuma kata kata fark açtı Fenerbahçe. Fenerbahçe oyuncular keyif almaya başladı oyundan. Sağ hücumdaki etkinlikten ve görüyorsun top geliyor. 5 kişi pas istiyor aynı anda.
Mert Hakan bekledi. Şimdi pasını verdi. Şut, kaleci Morro. Mia Zayt. Sol taraf. Ceza sahası içi, top dışarı gitti. Maç sona erdi. 3-1. Fenerbahçe 3, Rayo Vallecano 1. Evet, maç sona erdi. 3-1 kazanıyoruz. 1-0 geriden gelip 3-1 kazandı. Fenerbahçe, Osayi Samuel, Joshua King ve Ferdi'nin golleriyle. Ama tabii akıllar Engin de söylediği gibi Pedro'da.